Herkese merhaba. Bugün sizlerle Hazine Avı'nı oynayacağız. Oyunumuz gayet basit mantıkta bir oyun. Biraz sudoku'yu andırıyor ama tabii mantığı çok farklı. Burada gördüğünüz gibi rakamlar var. iki, bir, bir tane de üçümüz var. Burada amaç şu. Mesela şu bölgeyi yapıyorum. Burada iki yazıyor ya. Bunun etrafına iki tane çarpı koydum diyelim. Bu iki hem buna hem buna. Buraya da diyelim bir iki çarpı koydum. Bakın bu iki aynı zamanda da bu iki hem buna hem buna. Ama bakın bununla da temas var. Yani bu şu demek. Bu gri bölgedeki rakam kaç ise sağında solunda veya çaprazında o kadar çarpı koyacağız. Yani elmas koyacağız ya da çarpı diyorum ben. Çarpı koyacağız demektir. Şimdi bakın tekrar baştan başlayalım. Mesela bu çarpı koymuştuk ya buraya. Bunu buraya değil de buraya koyalım. Şuraya koyalım. Yani bu bir. Bir de burada var. Bir buraya koyalım. Bir de buraya koyalım. Bakın. Hem böyle hem böyle. Bir de buraya koyduğumuz zaman bakın. Görüyor musunuz? Yani şuraya bir çarpı daha koyarsam hata etmiş olurum. Çünkü o zaman bir, iki, üç tane çarpıya temas etmiş olabiliyor şuradaki rakam. Rakamın değeri kadar etrafına dediğim gibi sağına soluna ya da çaprazına çarpı koyacağız. Devam edelim şimdi. Şimdi bir çarpı buraya koyarsam olmaz. Neden? Çünkü hem burada hem böyle hem böyle oluyor. O zaman nasıl yapacağım? Zaten burada bir tane var. Şuraya çarpı koymak bakın en mantıklı. bir, iki. Hem bunu kapsıyor. bir. Hem bunu kapsıyor. Buraya bir tane daha koyduk. Ama şimdi bir hata yaptım mı fark ettim. Şu çarpıyı sileceğiz şuradaki. Çünkü neden derseniz şunun tek kapsadığı çarpı bu. Şuraya koyacağız çarpıyı. Bu şekilde bakın hem böyle hem böyle oldu. Şimdi doğru oldu bak. Hem burada hem burası. Anlatabildim mi? Yani e, etrafındaki kareleri rakamın değeri kadar dolduracağız. Şimdi buraya koyduk. Buraya bakın bu hem bunu kapsıyor bir hem iki. Şimdi renk değiştirelim. Mavi yapalım. üçü yapacağız. üçün hem bu bir. Bir tane buraya koydum. iki. Bir de burası var. üç. Bakın bu bir hem bir bunu kapsıyor. Şuraya bir tane daha çarpı koyduğum zaman bak iki oldu, gördün mü? Bu artık bunun dibine başka bir şey e, çarpı koyamam. Çünkü bu buradan her ikisine de ulaştı.
Şimdi buraya gelecek olursak şu kısma şu şekilde koyduğum zaman buradaki sorun da çözülmüş oluyor. Şu an tüm gri olan bölgelerin etrafını çarpıyla doldurduk. Oyunun bitiş şekli böyle yani. Ee, bu gri bölgedeki, örnek veriyorum, burası iki değil de bir olsaydı, şu ikinin yerine bir olsaydı bu e, çarpı buradan bu işlem o zaman yanlıştı. Çünkü hem bununla teması var hem bununla var. Yani ona dikkat edeceğiz. Yani rakam değeri kadar çarpı koyacağız etrafına karelerin. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.